Minişler yalan. İyi seyirler dilerim. Anne, anne. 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 Efendim kızım, seni duyuyorum. Anne bak, sana bir şey diyeceğim. Bizim konular bitti. Artık rahatız. O yüzden okula gitmeyeceğim. Gerçekten de mi kızım? Emin misin? Evet anne. Peki öyleyse yarın var mı? Hayır anne, tek sınavlar kaldı. Hatta sınavlar bile kalmadı. Şimdi yedinci sınıftayım ya, ben sekizinci sınıfa ertelendi. Peki öyleyse. Senin adına çok sevindim demek istemezdim. Çok üzüldüm. Çünkü cahil kalmak çok kötü bir şeydir. Hadi sen yat. Hmm, saat dokuz buçuk oldu. Ah annem ya, niye erken yatırıyorsun? Neyse yatayım ben de. Yatayım. Hemen yat. Evet. Yatayım. Lay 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 lay. Yattım. Oyuncağımı alayım. Uyutayım. Sabah olur. Kızım hadi kalk kalk. Ne? Ne? Anne yok. Bizim konular bitti. Biliyorum kızım ama gene erken kalkmak zorundasın. Hadi bakayım dersinin başına. Of anne ya. Sen de beni evde yapıyorsun ki. Evde de okul yapıyorsun beni. Her yerde okul yapıyorsun ya. Of. Of anne ya. Sen bir anne mi olur? Hmm. Öf. Millet ders çalışıyormuşmuş. Şunu yapıyormuşmuş. Kızım ben sana öyle bir şey demedim. Allah Allah. Ben sana ayrı şeyler dedim kızım ya. Allah'ım.
Üç hafta sonra sınav olur. Telefonuma bakmayacağım sanırım, yatmak istiyorum. Kızım yarın sınavın varmış. Hani sizin sınav var? yedinci sınıftan sekizinci sınıfa ertelenmişti. Şey anne ama ama şey hangi sınav ya? Nereden biliyorsun? Mesaj geldi. Of ya. Ya yalan söylemek niye böyle ortaya çıkıyor? Yalan mıydı? Aferin, şimdi hemen okula gidiyorsun. Allah. Konuların da bitmemiş. Uf. Dosyamı alayım. Kitabımı alayım. Of ya. Kitap almama gerek yok. Kalemleri falan alayım. Koyuyorum ya. Yalan dolan da bir şey yaramıyor zaten. Üf anne ben çıktım. Bye bye. Bir daha bana yalan söylemeyeceksin. Of. Tamam mı kızım? Şimdi hemen git bakayım. Okulda. Ya bu sıraların hali ne ya? Ha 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 ha. Bir günü anlatsana. Sonra da ne kadar? Ya öğretmen geldi siz de. Öğretmen mi? Öğretmen gelmiş. Öğretmen öğretmen. Ne yaptık biz ya? Ya.
Of ya, öğretmenin geldiğini bilmiyorduk ki biz. Of ya, biz nelerle ilgilenmişiz. Bensiz siz bitiyordunuz. Of. Çıkarayım kalemi. Evet çocuklar. Şimdi sınavlarınızı dağıtıyorum. Daha doğrusu sınav yapıyorum. Çalıştın mı? Hayır tabii ki de. Neden? Ben çok çalıştım. Sen hem üç haftadır bile okula gelmedin. Ne demek böyle yapıyorsun? Çocuklar, size bir şey diyeceğim. Ay. Konuşmak yerine ilk önce sıraları boşaltıp toplayıp sınavımıza başlasak. Peki öğretmenim.